Admin bize bedava paketler veriyor.
Beş tane paket bir arada. Vay canına.
Ne oluyor lan orada?
Bu ne?
Bilmem. Kasiyer çıkıyor.
Ay.
Kasiyer.
Aa kasiyer gidiyor.
Neyse.
Çünkü yavaş yavaş.
Maya pizza var burada.
Aa.
Oha bu ne?
Oha cipsi.
Koş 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 koş.
Kim var orada?
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de gece gizlice süpermarkette kalacağız. PK XD'ye yeni bir süpermarket açılmış koskocaman ve içinde bir sürü güvenlik var. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bu arada arkadaşlar Maya bir grev başlatmıştı biliyorsunuz fiyatların yükselmesiyle ilgili ve grevimiz sonuç vermeye başladı. Admin bedava paket getirmiş. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Ay.
Ay Özgü her yerimi sardılar bak.
Ay.
Ay. Çok kötü yapmışsın Özgü.
Ya Maya bir kere
Bir ateş etmişsin. Her yere çarpıp çarpıp gitmiş ya.
iki kere ateş ettim ben yanlış.
<laughs>
Ay Maya ama ne yapayım sen de bana vurmuştun bak. Benimki geçti.
Elimi kolumu zar zor kaldırıyorum bak.
Ay kıyamam ya.
Of.
Öpeyim mi?
Ya öpme be.
İyi tamam.
Bak Özgü.
Bu arada senin grevin işe yaramaya başladı.
Hadi ya.
Admin bize bedava paketler veriyor.
Aa, aa Özgü. Bu iki tane paket bir arada.
Efendim? Tabii ki.
Vay zamanında parayla satılıyordu bu.
Alayım mı?
Al.
Alıyorum.
Al.
Aldım. Bak.
Vay Maxine paketi.
Maxina paketi, YouTuber paketi, aa, Glitch'in, Nimda.
Aa glitch. Vay canına beş tane paket bir arada.
Ne beşi bayağı bir şey bir arada. Bak ağaçlar falan.
Vay canına vay be admin demek ki böyle arada bir bedava şeylerden daha çok verecek.
Evet.
Vay fiyatlar indirilmeyecek ama böyle bedava şeylerden daha çok verecek.
Grev yapan herkese teşekkür ederiz.
Evet grevimize katılan herkese teşekkür ederiz. Bu arada ad- vay bakayım bakayım dur neler geliyor.
Aldım. Bunların hepsi bedava. Ayakkabı geliyor, çanta, aa, saç, saç geliyor.
Saat. Vay.
Arkadaşlar bu geçmeden alın bunu hemen.
Bence de alın arkadaşlar bunu.
Yırtık pantolon mu?
Ay güzel Özgü bu moda. Bak.
Şuna bak. Ben bu tişört çok seviyorum.
Bunların hepsi paraylandı.
Evet arkadaşlar.
A tablet.
Tablet, gözlük, ayakkabı.
Oha bu pantolon da çok güzel.
Vay. Evet bu çok güzel. YouTuber paketi YouTuber ağacı.
YouTuber paketi. Bu YouTuber şeyleri. Aynen bunu evinizin önüne koyuyorsunuz.
Vay. Çok güzel arkadaşlar 5 paket bir arada.
Bakayım. Bakar mısınız?
Vay canına.
Bunları da beleşe veriyorlar.
Vay admine herhalde çok böyle şey yapan oldu değil mi? Tepki gösteren oldu ondan yapıyor böyle.
Evet. Bence haklı olarak yaptılar.
Çoğu arkadaşımız şikayet etmiş biliyor musun Özgü?
Glitch'e geçtik. Öyle mi?
Evet şikayet Gmail'ini yollamışlar admine.
Aa.
Ya şikayet et kısmı var ya PK XD'nin.
Evet, evet.
Onu kullanmışlar.
Şikayet etmişler yani.
Evet. Neyse. Admin de böyle bedava paketler getiriyor.
Evet, ara sıra getiriyor. Hepsini alın. Bundan önce de bilim şeyini getirmiş.
Arkadaşlar artık admin şikayet etmeyin. Yeter ya.
Yeter, evet.
Yeter arkadaşlar.
Şimdi PK XD'ye yepyeni kocaman bir alışveriş merkezi geldi biliyor musun?
Hadi ya nerede?
Gel getireyim.
Nerede? Nasıl bir yer açıldı? Adı ne?
Ve ve biz de gece orada kalacağız.
Ha?
<laughs> Hadi gel.
Özgü. Özgü.
Efendim Maya?
Kolum, göğsüm, sırtım.
Ha? Ne? Ne?
Ben şimdi çok ilgiye de ihtiyacım var benim. Her yerimde yaralandım. Yürüyemem de ben şimdi.
Bebek arabası mı istiyorsun?
Evet.
Tamam iyi. Abartmak yok.
Tamam Özgü.
Cıvıtmak da yok.
Tamam Özgü.
Bebek gibi taklit yapmak da yok.
Yok be. Bindim.
Tamam. Şşş, öyle gülmek yok.
Tamam. Tamam Özgü.
Tamam.
Alışveriş merkezine gidiyoruz. Şşş. Gece orada kalacağız arkadaşlar.
Çok sevimsiz, çok.
Ay Özgü ne kadar güzelim ya.
Yani bayağı çirkin ya.
Hadi gidelim. Özgü mutlu oldum.
Allah kahretmesin. İşte geldik Maya burası.
Vay canına. Ne kadar büyük bir alışveriş merkezi.
Tabii ki bunun daha üst katı var.
Of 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 Özgü. Ama Hah tamam tamam bekliyorum.
Ben gideyim de sepet alayım. Sen de buralardan ayrılma tamam mı? Sakın ayrılma. Maya sepet bulamadım bir türlü.
Nasıl bulamadın ya?
Bilmiyorum bula... Oha.
Ay ne oluyor Özgü?
Ne oluyor lan orada?
Bu ne?
Bilmem.
Ay Özgü hortum oluyor.
Evet.
Aman Allah'ım bu ne be?
Ha. Maya içine giriliyor.
Ay ben bir geleyim.
E, Gerizekalı mısın?
Ah! Aa, Özgü kolum daha da çok acıdı. Neyse Özgü ya bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu alışveriş merkezi niye bomboş?
Ee, bilmem ki.
Ha?
Kasiyer var orada bir tane ama.
Allah Allah. Niye hiç müşterisi yok?
Ee,
Yeni açıldığı için mi acaba?
yok saat çok geç oldu.
Sayın müşterilerimiz, alışveriş merkezimiz 10 dakika sonra kapanacaktır. Lütfen alacaklarınızı alın ve defolup gidin buradan.
Ha?
Saygılarımla.
Aa, bu nasıl saygı lan?
Aa Özgü. 10 dakika sonra kapanacakmış. Özgü bir tane sepet bul ya.
İyi Maya gidiyorum.
Aa Özgü.
Ne?
Gel gel. 10 dakika kalmış saklanacak bir yer bulmamız lazım. Çabuk.
Evet evet.
Ay nereye saklanalım? Gel gel gel. Özgü.
Duşakabinler nasıl?
Aa, şey merhaba. Ha, bir şey alacaktık da şeyi şeye almamız gerekiyor çünkü şey yapacağız.
Maya. Ha ha.
Evet. Ee, mağazamızın kapanmasına 10 dakika kaldı. O yüzden birazcık acele edersiniz. Ben de 5 dakika sonra çıkacağım.
Aa, tamam tamam.
Ha.
Üst kattadır Maya gel gel.
Tamam.
Üst katta buluruz biz onu.
Sizi bekliyorum.
Ha ha. Tamam.
Ay Özgü ya.
Efendim.
Merhaba demese miydi?
Demeseydin gerizekalı.
Bekliyorum dedi.
Niye selam verdin?
Ay Özgü biz nereye saklanacağız?
Gel. Şuraya bakalım.
Bir dakika ya orada bir güvenlik vardı gördün mü?
Uf, gördüm ya adama bak.
Ya nereye saklansak? Şu rafa mı saklansam ya?
Ben buranın arkasına sa- ama arıyorlardır Maya burayı.
Ay evet ya bakıyorlar Özgü çıkmadan.
Çıkmadan. Gel şuraya bakalım. Aha.
Burada. Ah.
Lan burası çalışanların yemek yeme bölümü Maya.
Ay Özgü ne lezzetli şeyler var.
Gel. Maya.
Tamam ya.
Saçma mı?
Bir şey diyeceğim ya buralarda kamera yok mu?
Hii.
Kameranın olmadığı bir yere saklanalım.
Evet.
Alt katı gel Özgü.
Gel alt kata saklanalım.
Üst katı olur mu? Üst katta kameralar var hep.
Alt katta kameranın görmediği bir yer biliyorum.
Neresi?
Şu en arkası. Ama burada saklanacak bir yer yok ki.
Ay Özgü güvenlik de varmış Allah kahretsin.
Burayı görmüyor Maya kamerada saklanacak bir yer yok.
Ya nereye Özgü hadi.
Bilmiyorum bilmiyorum bakayım. Aa, oyuncak oyuncağın arkası. Oyuncağın arkası.
Aa! Ama kamera görüyor mu burayı?
Ben hayır görmüyor bak.
Hadi ya.
Karşıya bakıyor karşıya.
Emin misin Özgü?
En köşeyi görmüyor.
Özgü bak şimdi bak.
Şu an orayı görüyor Mayacığım.
Hadi ya.
Çıkar mısın?
Dur tamam ben. Bir dakika bir dakika. Ya Özgü ama ha tamam.
Maya git başka yere saklan.
Dur. Özgü benimle kalsınlar. Hayret bir şey ya zaten kırk kolum kanadım.
Tamam. Ben de araya saklandım.
İn böyle. Özgü görünüyor muyum?
Evet bakayım. Hayır sen, ben.
Sen de görmüyorsun tamam.
Tamam.
Tamam Özgü bekleyelim. Şimdi herkesin çıkmasını bekleyeceğiz.
Aa kasiyer çıkıyor.
Ay.
Kasiyer.
Aa kasiyer gidiyor.
Aha.
Vallahi gidiyor. Dur dur. Özgü sessiz ol.
Tamam.
Gidiyor işi bitti. Allah Allah. Buralardaydı ya. Nereye gittiler?
Oha.
Bizi arıyor, bizi arıyor.
Fark ettim.
Özgü ya.
Aha dolanıyor Maya.
Allah Allah. Nerede bunlar?
Güvenlikçi bey, güvenlikçi bey lütfen buralara bakar mısınız iyice?
Hii.
Aa, bakıyoruz, bakıyoruz.
Oha.
Ay burada mı acaba? Allah Allah, buralarda da yok ki.
Maya.
Demin buralarda dolanıyorlardı. En son şu tarafa geldiler ama gördüm ama. Allah kahretmesin Özgü. Hep senin yüzünden. Sen bu kasiyere
Geri zekalı niye konuşuyorsun?
sen selam verdin ilk.
Ha?
Tabii böyle hı yaptın.
Nerede yaptın lan?
Yaptın Özgü hafif gülümsedin.
Ne zaman?
Ve he yaptın.
E ne yapayım Maya böyle mi bakayım?
Hayır Özgü görmemezlikten geleceksin sen. E yapınca ben de merhaba dedim yani. Allah'ın selamıdır bu. Vermese miydim ya? Neyse neyse çıkmışlar. Hiçbir yerde yoklar. Zaten güvenlik kamerasından belli olur. Yüzlerini de biliyorum. Polise ifade veririm yani. Neyse görüşürüz güvenlikçi bey. Lütfen dikkat edin buralarda olabilirler. Hırsız gibi duruyorlardı. Hiç tekin değillerdi.
Aa, tamam tamam ben buradayım zaten sabaha kadar nöbetteyim.
Ne?
Ne yaptı Maya?
Bir dakika ya. Sabaha kadar nöbette mi?
Oha. Oha. Yeni açıldı ya o yüzden bu kadar tetikteler.
Aa gitti o Özgü.
Aa, ben de bari kapıları kilitleyeyim.
Çıkalım mı Maya?
Ay çıkalım Özgü gitti gitti.
Ben çıkıyorum.
Uf, Özgü ya. Ya.
Of, ay, ay, şşş.
Özgü.
Git orada durma, durma orada.
Özgü. Tamam. Özgü ya.
Polis var iki tane.
Oha ya.
Güvenlik.
Özgü ya ben yürüyemiyorum ya.
Ne diyorsun Maya?
Ay Özgü.
Ne?
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
Şey sargı her yerim sargı. Kolum nasıl ağrıyor?
Ee, ha.
Sen beni çok yanlış zamanda çağırmışsın ya.
Tamam burada bekle ben abur cubur.
Şey af olur mu Özgü? Benim enerji de almam lazım şimdi. Şimdi güvenlikçi yakalarsa.
Tamam sana yemek getireceğim.
Hayır. Alışveriş sepeti var mı? Baksana bir.
Ne?
Bak bir ya. Hadi be. Özgü, Özgü Bey beni bıraktı Allah belanı versin.
Allah Allah. Sesler geliyor ya. Neredeler bunlar? Birileri var ama demişti zaten. Allah Allah.
Özgü.
Nereye gittiler acaba?
Ah, Maya.
Özgü sepet git.
Neredesin? Neredesin?
Sepet git.
Ne sepeti lan geri zekalı?
Sepet Özgü.
Lanet olmasın gir.
Tamam.
Allah belanı vermesin.
Oh be. Ay Özgü yavaş sür ha, sarsma beni.
Maya.
<laughs> Özgü hadi.
İn Maya.
Özgü inemem.
İn.
İnemem.
Maya bu çocukları taşıyor.
Nasıl çocukları taşıyor Özgü? Beni taşıyor. Sür bakayım. Bak çok hafifim ben değil mi?
Neyse.
Özgü yavaş yavaş.
Tamam.
Özgü abucu.
Gel benimle.
Abur cubur olduğu reyona gitsek ya.
Gidelim Maya.
Evet. Ay. Özgü ya ne güzel şeyler var.
Maya Allah belanı vermesin. Geçeyim mi?
Hepsi de bizim.
Oha.
Ay, ay geliyor geliyor. Ay, şey, şey, öbür taraf.
Sıkıştı mı?
Nerede o? Hey, ay.
Geri dön, geri dön. Oha.
Tam Özgü oraya gitme. Ya bir dakika ya.
Konuşuyorlar Maya.
Abur cubur reyonu orada ama.
Evet.
E biz ne yiyeceğiz?
Hih.
Ay geliyor.
Fark ettim Maya senin yüzünden.
Fark etti mi?
Evet.
Aa Özgü bak çiçekler.
Ne diyorsun Maya?
Özgü bir şey, bir iki bir şey alalım bari ya.
Tamam. Neyse abur cuburları alırız. Ben çok açım Maya.
Ben de ah.
Oha.
Vay.
Hazır pizza.
Ay Özgü. Pamuk şeker.
İndiriyorum.
Özgü donat. Ay bir dakika.
Donatı. Koy sepete koy.
Ay Özgü.
Sepete koy sepete.
Tamam.
Maya koysana sepeti.
Tamam Özgü koyacağım.
Maya parasını öde. Parasını öde.
Özgü açlıktan öleyim mi?
Parasını öde öyle ye.
Şşş Özgü. Sessiz ol ya. Hayret bir şey.
Ben de yiyeceğim ya bırak.
Duyacaklar. Özgü.
İçecek içeceğim.
Ay. Ben de içeceğim. Neli?
Muzlu süt.
Hadi ya.
Çok güzel.
Donat çok güzel Özgü.
Hmm. Donatın tadına bakayım.
Aa bir yere tuvalet kağıdı atmış. Ay ne kadar pislik insanlar var.
Hmm. Oha. Pizza. İnanmıyorum Maya pizza var burada.
Ah, Özgü sen bunların parasını ödersin değil mi?
Hayır. Sen ödemeyecek misin?
Ya.
Ben yanıma para almadım Maya.
Ödemeyeceğim. Benim yanımda para yok ki. Ben sana güvenip de yiyorum.
Gerizekalı ne yapacağız?
Özgü bilmem.
Kamera burayı gösteriyor valla.
Hadi be.
Sen yedin.
Ben mi yedim?
Evet. Bak sen içiyorsun.
Deminden beri sen içiyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Sen de içtim.
Sen içmedin.
Maya ya hadi yürümeye devam et.
Kamera çekiyor. En az on tane içtin sen.
Aa.
Ayrıca bağırma. Şşş. Ses ol.
Ya gelsene şurada çok güzel bir elektrik süpürgesi var.
Hadi ya. Aa, Özgü elektronik ürünler.
Karşıya bak. Evet.
Telefon varsa alalım mı?
Maya bağlı değilse alabiliriz.
Ha? Öyle değil Özgü.
Heh.
Böyle hani alıp da cebimize koyup da.
Maya.
Ne var Özgü ya?
Aa Özgü.
Televizyona bak. Oha çok iyi.
Ya son model.
Evet. Maya seni seni çekiyor.
Özgü ne kadar güzel.
Maya seni çekiyor gerizekalı.
Bak.
Mira.
Ay ne kadar güzel bir şeymiş bu.
Salak. Maya'cığım fotoğraf çekilme süresi görünüyor ya saati.
Ha. Bir şey olmaz Özgü.
Gerizekalı ya. Yüzünü gösterdi bir de.
Kuşman da varmış.
Hadi koşalım. Oha Maya. Maya ya. Çok iyi.
Çok güzel ya Özgü.
Efendim.
Abucu buraya ondan gittiler mi acaba?
Aa, biri gitmiş, diğeri hala orada.
Cips alalım mı?
Bilmem. Ey, ey, ey.
Ay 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 ay. Özgü Özgü Özgü.
Nerede? Maya?
Ha.
Ey, Gelsene be.
Nerede? Nerede?
Ata binmiş.
Adam binmiş.
Evet.
Hani?
Bak. Ama sessiz ol. Şurada bak bak gel.
Ay ay tamam.
Aa. Gel.
Allah Allah. Bunları da çok böyle dandik yapıyorlar canım. Ha, ama güzelmiş ya. Ha. Serap Hanım, Serap Hanım. Serap Hanım. Aa yokmuş. Neyse. Hazır gitmişken. Tıkıdık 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 tıkıdık. Hadi bakalım yürü atım. Kara şimşek. Hadi bakalım. Suçları yakalamaya gidiyoruz. Ha dıkşın dıkşın. Korkun benden.
Ay. Özgü. Koskocaman adama hiç yakışıyor mu görüyor musun?
Sırtlanmış. Gel abur cubur reyonuna gidelim Maya bize ne gel.
Ah, öbür güvenlikçi yok herhalde. Özgü yavaş yavaş.
Evet nerede çocuk? Allah.
Ay bayağı bir... Ay kalk.
Gel Maya.
Ay Özgü
Oha cipsler. Çok güzel.
Cipsler var her şey var.
Aa, Oha Pringles. Maya 75 lira olmuş Pringles.
Of of of. Hadi ya.
Alayım mı?
Al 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 al. Al Özgü ben de şunlardan alayım.
Tamam.
Şunu da aldım. Özgü bunu da aldım.
Hı. Ben de bundan aldım.
Ah ah.
Cebime sıkıştırıyorum hepsini Maya.
Ben de ben de Özgü.
Çok iyi biz yaşadık ha bugün.
Vallahi ya al al. Al Özgü al hepsi bedava hepsi bedava al.
Alıyorum, alıyorum. Alıyorum.
Nasılsa kimse yok Özgü. Kimse bizi yakalayamaz.
Evet.
Ha.
Aldım Maya. Çantam doldu.
Ay benim de ya. Neyse hadi gel üst kata çıkalım mı?
Çıkalım.
Ama bir dakika. Ya görürlerse?
Gel görmezler.
Özgü. Sepeti çıkarsana.
Ya Maya.
Özgü.
Başlatma sepetini ha.
Özgü. Ama kolum var ya çok acıyor biliyor musun?
O zaman bir şartla çıkarım.
Ne?
Sepeti çıkarırım. Ama güvenlik bizi oldu da görürse sakın beni yalnız bırakma.
Evet.
Sepetle beraber ikimiz de kaçıyoruz.
Ay saçma mı Özgü?
Tamam mı?
Anca beraber, kanca beraber. Bak şimdi Özgü. Ben buraya...
Satarsan affetmem.
Ya Özgü saçma ama bak şimdi ben buraya seninle girdim değil mi?
Evet.
Beraber yaptık değil mi bunların hepsini?
Evet.
Hah ben seni ölümüne kadar yanındayım Özgü. Sümük gibi yapışırım sana.
Gerçekten mi?
Sen istesen de istemesen.
Ya Maya.
Ben seni asla satmam Özgü. Çünkü benim sevgim aha da buradan gelir Özgü.
Nereden geliyor?
Kalbimi gösteriyorum şu anda görünmüyor ama şuradan gelir Özgü.
Aha.
Benim sana olan bağlılığım çok apayrı.
Ya tamam o zaman çıkarayım.
Herkesi satarım, seni satmam Özgü öyle düşün.
İyi peki öyle diyorsan çıkarıyorum.
Hah. Oh, saçma mı Özgü?
Satmak yok.
Ben seni ne zaman sattım?
Şş, bağırma bağır. Gidelim mi?
Gideyim ama Özgü dur.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Of ya çok sıkıldım ha. Aa, başka şey yapacağım ya. Allah'tan da kimse yok.
Ay gidelim.
Serap Hanım da gitti herhalde.
Hadi Özgü git.
Gidiyorum.
Tamam.
Çık, çık koş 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 koş.
Ay!
Kim var orada?
Ne yapıyorsun ya?
Kolumu çarptım Özgü.
Senin kolunu tüküreyim.
Ay şüphelendi şüphelendi.
Tüküreyim senin koluna.
Özgü Özgü bir yere gir bir yere gir.
Gel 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 gel. Oha.
Vay canına.
Şu.
Bu ne be?
Oha Maya.
İyi de geliyor Özgü. Gel bir yere, bir yere saklanalım.
Ne yapalım? Gel şuraya girelim.
Nereye saklanalım?
Gel girelim şuraya beraber.
Allah kahretmesin.
Gel. Arkamda dur tamam mı?
Tamam mı Özgü saçmalama.
Buradan ayrılmıyorsun.
Kesinlikle hayır ayrılmam.
Tamam orada dur.
Buradayım Özgü. Allah Allah Özgü ya.
Duydu mu acaba?
Aa gelmiyor gelmiyor.
Oh. Çıkalım mı?
Oh. Ay.
Satmazdın değil mi beni öyle bir şey olsa?
Saçma mı Özgü? Ya neden satayım ben seni? Ha? Niye satayım? Bir şey olacaksa beraber olsun Özgü.
Peki. Gel gidelim.
Öleceksek bile beraber ölelim be.
Ya Maya.
Tabii ki Özgü.
Gelmedi Maya. Gel.
Gelme. Gelmedi Özgü. Boş ver gidelim hadi. Ay.
Nerede bunlar? Ha? Kim var oralarda? Allah ya. Tak tuk diye sesler çıkıyor. Kedi desem kedi değil. Köpek desem köpek değil canım. Allah Allah. Dur biraz da öbür taraflara bakayım bari ya. Nerede acaba? Buralarda da yoklar. Kesin buralara bir yere mi saklandılar?
Maya.
Ay.
Geri zekalı.
Ee buralarda da yok. Aa, orada bir şey var.
Ay Özgü ya yakalandık artık.
Çıkıyorum.
Çık çık.
Gel çıkalım.
Ben çıkalım artık.
Gel çıkalım. Ee,
Aa siz de kimsiniz?
ya biz e, Maya ile beraber ya gerçekten biz böyle olacağını düşünmemiştik. Yani biz aşağıda kalıyorduk hatta.
Hırsızsın değil mi sen lan?
Ya biz hırsız değiliz.
Hemen polisi arıyorum hemen.
Hayır aramayın gerçekten çok pişmanız.
Pişmanız mı?
Evet.
Pişmanız derken hanımefendi ne yaşıyorsunuz siz?
Yani Maya sen de bir şey...
Hemen polisi arıyorum hemen.
Yok.
Alo polis mi?
Hangi ara gittin ya sen?
Burada bir tane bir hırsız. Gitme. Vallahi ateş ederim sana. ha.
Hayır hayır. Ya burada biri daha vardı.
Gitme bir yere.
Biz beraber kalıyorduk.
Evet evet.
Çıkış yok mu başka buradan?
Evet. Harikalar Diyarı Alışveriş Merkezi evet yeni açılan. Hemen hemen bir destek ekip istiyorum hemen hemen.
Ama Allah belanı versin Maya.
Tamam.
Allah belanı versin.
Evet hanımefendi buradan hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Burada duruyorsunuz polisler gelecek sizi nezarethaneye götürecekler.
Polis bey.
Oh! Oh! Ne yaptıysanız artık. Güvenlik kamerasından da belli olacak. Ha.
O zaman Maya'yı görürsünüz.
Maya kim hanımefendi?
Benimle kalıyordu.
Ana hayali arkadaş da edinmiş kendine şizofren herhalde. Hanımefendi Deliler hastanesinden falan mı kaçtınız? Ha?
Yok beyefendi.
Ne yaşıyorsunuz siz?
Şurada saklanıyorduk biz. Maya.
Yasaklı madde falan kullanıyor herhalde.
Bir dakika bulacağım. Maya. Maya.
İyi bari oyalansın burada.
Maya. Buradasın biliyorum. Dolaba mı saklandın?
Ana.
Bir dakika polis bey. Buraya girdiğini biliyorum. Buradan iki dakika içerisinde çıkmazsan seni bir daha affetmeyeceğim. Elması da admin verir.
Aha da polisler geldi. Götürün. Götürün bunu.
Hayır, hayır. Arkadaşlar, markette sakın gizlice kalmayın. Hiçbir yerde gizlice kalmayın. Markette kalmamızın sonucu, daha doğrusu kalmamın sonucu böyle oluyor. Maya her zaman gibi kendi poposunu kurtardı. Nereye gitti? Işınlandı mı? Gizli geçit mi buldu? Dolaba mı girdi bilmiyorum. Ben cezamı çekiyorum. Maya oradan gitti. Maya şu an rahat. Eşeğin yanında büyük ihtimal dedikodumu yapıyorlar. Maya buradan sana sesleniyorum. Allah senin belanı. Neyse. Neyse arkadaşlar umarım buradan kurtulmanın bir yolunu bulurum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de buradan çıkmanın yolunu arayayım. Maya belki ziyaretime gelir. Onu boğazlarım falan. Öyle. Hoşçakalın.